Ali, atın nerede? Atı göster. Dıgıdık yap. Bu senin atın mı? Bin bakalım ata. Yap dıgıdık dıgıdık.
Vay canına.
<laughs> Ali, oyuncaklarını göstersene bize. Oyuncaklarını bize göstersene, kamyonunu. Kamyon nerede? Kamyon kepçe nerede?
Tepsi burada, tepsi burada.
İki tane mi kepçem var?
İki.
Evet, otobüsü göster.
Bu.
Vav vav yapan otobüsü göster.
Bu, bu.
Aç bakalım vapını, dinleyelim.
Ama.
Bize de göster. Aç. Olmuyor. Bas.
Ama.
Getir ben basayım. Bas. Aa, buldu Ali. Sarı arabanı göster. Sarı. Sarı mon. Sarıyı göster. Sarı araban nerede? Bulamadın. Ama çok sarı var orada. Bir tane göster. Tamam. O da sarı.
Teşekkür ederim Mila. Lütfen kutuyu kurtar. İçinde çok değerli bir eşya var.
Merak etmeyin, biz hallederiz.
Nihayet sizi yakaladım haydutlar. Şimdi sizi karakola